Denizdeki kahverengi tabaka Körfez'den sonra Yalova'da da ortaya çıktı. Kocaeli Körfezi'nde geçtiğimiz hafta görülen kahverengi tabaka şimdi de Yalova açıklarında ortaya çıktı. Topçular, Eskihisar arasında gemiyle yolculuk yapanlar denizin ortasındaki kahverengi tabakayı görünce büyük şaşkınlık yaşadılar. Fabrika atığı sandılar. Görüntüyü kaydeden vatandaşlar tabakanın gemilerden denize bırakılan atıklar, fabrika ya da evsel atıklar olduğunu zannettiler. Konuyla ilgili çevreciler de harekete geçerken belediye yetkilileri yaptıkları açıklamada çevre kirliliği sanılan tabakanın mevsimsel geçişlerde yaşanan tabiat olaylarından kaynaklanan polen kümesi olduğunu ifade ettiler. Bir haftadır yok olmuyor. Yetkililer bu durumun geçici olduğunu ifade etmesine rağmen kahverengi tabakanın yaklaşık bir haftadır Yalova açıklarından yok olmadığı öğrenildi.